Günlük yaşam faaliyetlerini tek başına sürdüremeyen, evde bakım hizmetine ihtiyaç duyan yaşlı ve engelli vatandaşların daima yanında olan Samsun Büyükşehir Belediyesi, sosyal belediyecilik hizmetlerinin en güzel örneklerinden birini sunuyor. Kadın, Aile ve Sosyal Hizmetler Daire Başkanlığı bünyesinde oluşturulan ekip ile her gün bakıma ihtiyaç duyan yaşlı ve engellilere hizmet veriliyor. Büyükşehir Belediye Başkanı Mustafa Demir'in öncülüğünde sosyal belediyecilik alanındaki çalışmalarla vatandaşların yüzünü güldüren ve hayır duasını alan Büyükşehir Belediyesi bir günde 200 yaşlı ve engelli kişinin yardımına koşuyor. Kadın, Aile ve Sosyal Hizmetler Dairesi Başkanı Ayhan Ergün, 12 araç ve 12 ekip ile evde bakım ve sağlık hizmeti sunuyoruz. Kimseye ayrım yapmadan gerekli şartları taşıyan tüm vatandaşlarımıza bu hizmeti veriyoruz. Başkanımız Mustafa Demir önderliğinde sosyal belediyeciliğin gerekleri çerçevesinde Samsun'da ikamet eden ihtiyaç sahibi ve engelli vatandaşlarımızın tüm ihtiyaçlarını giderme gayreti içindeyiz ifadelerini kullandı.